Hadi bakalım anneciğim.
E diğer türlü de mama gibi olmuş diyorlar.
Kameraların karşısına. <laughs> Bu da her şeyde oluyor vallahi.
Diğer türlü de mama gibi olmuş diyorlar.
Nasıl olmuş anneciğim?
O biraz da bekleyecek şimdi. Nane girecek içine.
İyi iyi, tadı güzel. Biraz hafif şey ama o da soğuna kadar şey olur.
Anneciğim, istersen giyinmeye gidebilirsin.
Suzan ben giymeye gidiyormuşum.
Tamam anne.
Koş anneciğim, koş. Kayınvaliden de hiç sana müdahale etmedi.
Ya ben genel olarak öyleyim ama. Sadece kayınvalideme has bir şey değil.
Yarışmacımız fondü tabağında kullanacağı pankek için hazırladığı hamuru plastik şişeyle tavaya döküp pişirmeye başlıyor. Neyin kaldı gelin hanım?
Sadece şeyim kaldı. Çikolata toplarım kaldı, o kadar.
Tatlı olarak sunulacak fondü tabağı için mini pankekler hazırlayan yarışmacımız bonfile dilimlerini kontrol ediyor. Eyvah! Etler yanıyor! Fondü tabağında yerini alacak mini pankekler pişmeye devam ederken bir yandan da meyveler hazırlanıyor.
Şunları halledeyim. Çikolata toplarım yazmıyor menüde. Eksik menü demezler ama yapmak istiyorum. Çikolata toplarıma aslında ben evden badem getirmiştim. Badem koyacağım, kakao koyacağım, süt koyacağım. Sonra top top yapıp fondü tabağımı zenginleştireceğim.
Meyve eşliğinde fondü tabağı. Sadece meyve mi koyacak acaba? Anlamadım. Değişik bir şey herhalde. Meyve verecek herhalde bize.
Ben geldim.
Hoş geldin anneciğim. Gözlerimiz yollarda kaldı.
Anca giyindim oğlum. Anca giyindim.
Bugün gelinini koruyabilecek misin?
Bugün şey gibi, aslan gibi gelinimi koruyacağım.
Seni gelinin mi giydiriyor?
Bir haftadır o giydiriyor beni. Hazırlıyor, ütülüyor. Anne böyle giyeceksin, şunu şunu üstüne, böyle baş örtü takacaksın, öyle işte giydiriyor beni gelinim.
El rondosundan geçen cevizler de eklendikten sonra çikolata topları son şeklini alıyor.
Yani artık böyle bir parçalanmış gibi görüntüsü olacak. Ne yapalım?
Niye? Biraz bir şey katsın.
Şey, dinlenmesi gerek biraz.
Keşke önceden yapsaydın da dinlendirseydin. Şimdi ne yapıyoruz?
Ben masaya gidiyorum.
Tamam.
Koş gelin hanım, koş!
Menüm yetişti. Masamı da. Huu, çok büyük. <laughs>
Runner'ı seren yarışmacımız hemen servisleri açıyor. Fondünün çikolatası az olmadı mı?
Yok ya, onu minik kaselere koyacağım ben. Zaten küçücük kaseler. Son anda koyacağım sıcak şekilde. Soğumadan yiyecekler.
Bu servisleri sen mi yaptın?
Evet, bunları
Kendi yaptı.
Harika olmuş gelin hanım.
bir buçuk metreyle oraya işte anca bu kadar uzanır.
Bu arada çok şıkmış. Onlar dereotu mu?
Hayır. <laughs> Ya.
Sofrası için özel hazırlık yapan yarışmacımız masayı özel getirdiği aksesuarlarla süslüyor.
Ay Allah'ım, bugün biraz kilo vermiş olsam bari. Vallahi.
Neden çift kaşık koydun gelin hanım?
E, e, aa evet. Doğru söylüyorsun, çift. Ay yaşasın. Zaten yerim yoktu.
Çatal, bıçak ve kaşıkları yerleştiren yarışmacımız hemen suları dolduruyor.
Mumları yaksana mikser sen.
Tamam.
Ben yakamam anneciğim. Gelin hanım nereye?
Şey yanıyor.
Giyinmeye mi? O zaman ne bekliyorsun? Hadi gitsene.
Ay Allah'ım ya. Aşk olsun mikser ya.
Anneciğim hadi mumları yakalım. Gelinin başardı galiba. Mutlu musun anneciğim?
Hayır tabii mutluyum. İnşallah yetiştirir servisi de.
Çok güzel görünüyor.
Gelinim mi?
Masa anneciğim.
Masalım. <laughs> İnşallah beğenirler.
Mumları da yaktığımıza göre artık mutfağa gidip yemekleri kontrol edebiliriz. Anneciğim fırında ne var?
Kapatmadı mı bunu?
Eyvah, yandı lazanya. Anneciğim ne olacak şimdi?
Kapatalım mı bunu ya?
Kapatman gerekiyor mu?
Ben sorayım da geleyim.
Koş anneciğim koş. Çabuk anneciğim çabuk.
Suzan! Suzan!
Koş Suzan koş.
Suzan! Şey yanacak mı? <laughs>
Ne yanacak mı? Anne koş. Tamam tamam.
Ay yandı, yandı, yandı. Yanmadı mı?
Hayır hayır.
Lazanya yandı mı?
Yanmamış, yanmamış.
Hayır, hiçbir şey yapma. Tamam.
Güzel, çok güzel.
Eyvah! Kayınvalideler geldi.
Ha, şey yapalım.
Çabuk, çabuk.
Çabuk ol Suzan çabuk. Kapıyı açmamız lazım.
Buyurun. Hoş geldiniz.
Merhabalar.
Merhaba.
Merhabalar.
Alayım çantanızı.
Nasılsınız? Yalnız şu kırılmasın lütfen. Memnun oldum.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk Aynur Hanım. Teşekkürler.
Hoş geldiniz hanımlar. Hepiniz ayrı
Hoş
Hoş bulduk.
ayrı.
bulduk.
Hoş geldiniz. Hoş geldiniz.
Teşekkürler.
Teşekkürler.
Fatma Hanım hoş geldin.
Buyurun piknik alanımız. Bana dedi ne? Bak senin gelinin de yeşil peçeteler koymuş.
Tekrar hoş geldiniz soframıza.
Yeşil yapraklar koymuş.
Hoş bulduk.
Siz nasıl buldunuz soframızı?
Yani bunu çok fazla buldum. Balık mı yüzdüreceğiz içinde?
Neyin balık? Ne balığı?
Yüzen, yüzen mumlar onlar.
Nasılsınız?
İyi. Siz nasılsınız?
Sağ olun. Ben de iyiyim. Neyin içinde ha?
Ama şöyle, o balık fanusu değil. O bir aslında kısa bir vazo.
Akvaryum değil o yani, fark
Yani bana öyle
Değil, evet.
ettiyseniz.
geldi.
Gene Şükriye Hanım'dan orijinal şeyler.
Bir de çok büyük bir de.
İki tane Japon getirseydiniz atardık içine, değil mi?
Bilseydim. Bilseydim getirirdim.
Ya ne güzel olurdu.
Vallahi sofrayı ben Gül bahçesine benzettim.
Çok karışık.
Ama gül yok gül bahçesinde.
Çok.
Var var Zuhal Hanım.
Bunlar çiçek değil mi?
Gül mü?
Beyaz güller var,
Ha,
Güller, güller.
beyaz güller.
ortadaki beyaz güller birer tane.
He.
Ben çok karışık buldum Zuhal Hanım, çok
Karışık buldunuz.
Çok, çok.
karışık.
Remziye Hanım?
O mumların iç, suyun içinde olmasını çok değişik buldum, güzel.
E güzel tabii, var öyle bunlar yani.
Ger- gerçekten güzel bir şey yani.
O su, su mumudur onlar.
Su mu onlar
Aynen
Normal mumu değil.
zaten var, böyle yapıyorlar.
öyle yani. Değişik bir şey olmuş, gerçekten güzel.
Yüzen mum diye geçiyor. Yüzen mumdur onlar yani.
Zaten önümüz bahar, Mart ayına girdik. Gireceğiz yakında.
E niye dün bana, ge bana gelen de kıştır dedin, bahar hele gelmedi dedin.
Fatma Hanım, şöyle bir şey söyleyebilir miyim?
Bahar geliyor da önce çorbalar gelsin canım.
Evet.
Nasıl yetiştirdim ben her şeyini bu arada?
Siz ilk günlerde ismimizi
Eksik yok.
Benden değil.
Süper.
hatırlayamıyordunuz.
Buradan buradan Suzan.
Cebinizden kağıt çıkarıp okuyordunuz.
Neyse oradan.
Maşallah dün bir gün önce söylenilen hiçbir kelimeyi unutmamışsınız. Demek ki unutkanlık yokmuş sizde.
Ama sen, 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 sen öyle söyledin ama.
Hayır, ben öyle bir şey söyledim.
Sen söyledin.
Herkesin söylediğini benim söylemiş gibi yaptın sen.
Hepsini alamazsın öyle kızım.
Çiçeklerle çok boğulmuştu masayı. Yeşil, yeşil, yeşil. Bayağı bir boğulmuştu masa yani. Bir hediye vermek istiyorum beni hatırlaması için.
Tabağın. Onunla beraber alayım.
Şükriye Hanım'a.
Ha, Şükriye Hanım'a hediye vereceksin.
Evet, beni hatırlaması için.
Bir tek Şükriye Hanım'a mı?
Evet, bir tek Şükriye Hanım.
Aa, diğer kayınvalideler de isterlerse ne olacak?
Ben Şükriye Hanım'ı aldım sadece.
Kalkmadan öyle uzat gitsin.
Aa, hediye almışsa verin, ne güzel. Yeşil yeşil ne kadar uyumlu oldu.
Evet, çok uyumlu oldu masamızla da.
Ben
Aa,
Beni hatırlayın.
anladım ne olduğunu.
şekerlik, şekerlik geldi Zuhal Hanım.
Ben anladım ne olduğunu.
Evet.
Şekerlik mi gerçekten acaba?
<laughs> Evet, şekerli.
Bakayım. Aa, ne demek istiyorsunuz bu? Çıkarın bir görsün kameralar. Ne demek istiyorsunuz bu hediyeyi vererek?
Ben şunu söylüyorum. Şükriye Hanım gelinimin güveç, porselen güvecini şekerlik diye nitelendirmişti.
Evet.
Şekerliğin kesinlikle bir fırına atılamayacağını ama şekerliğin o olduğunu ve gördüğünde beni hatırlamasını istiyorum.
Ha, o şekerlik bu şekerlik diyor.
Beni
Neyse.
Güle güle kullanın.
hatırlamasını istiyorum. Bugün şekerlik hediye getirdim, bir tepki bekledim ama yine tepkisiz kaldı. Çözemedim ben Şükriye Hanım, henüz daha çözemedim.
Ne yapacağım? Evde duracak artık. Hatıra olarak kalacak. Beğenmedim. Şekerliğini de beğenmedim.
Yüzen mumlara çok şaşırmışlar çünkü görmemişler. Yüzen mum diye bir şey görmedikleri için şaşırmışlar. Final günü olduğu için zannediyorum bugün biraz hesaplaşma olacak. İnanamıyorum ya, güzelim masamı beğenmediler.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.